Gelin paleo diyeti ve bağırsak sağlığı ilişkisini birlikte inceleyelim. Kısaca paleo diyetinden bahsedeyim. Paleotik çağda yaşayan insanların tükettiği besinlerin modern yiyecekler bazında tüketilmesi anlamına gelmektedir. Taş devri diyeti, mağara adamı diyeti, avcı toplayıcı diyeti olarak da bilinmektedir. İnsan genomunun tarım ürünlerini tüketmek için adapte olmadığı hipotezine dayanan bir diyet şeklidir. Daha çok hayvansal beslenmenin ön planda olduğu bir beslenme modelidir. Eski çağlarda insanlar avladıkları hayvan etlerini taze olarak tüketip topladıkları bitki ve tohumlar ile yaşamlarını sürdürüyorlardı. İnek sütü, tahıl, patates, sofra tuzu, beyaz şeker, işlenmiş besinleri tüketmiyorlardı. Bu besinlerin tüketimi 1700'lü 1800'lü yıllarda ve sonrasında başladığı için bu besinlerin tüketimi o dönemde söz konusu değildi. Besin öğelerinin daire grafiği dağılımına baktığımızda bir paleotik diyette günlük alınan kalori miktarının %40'ı yağlardan, %30'u karbonhidratlardan ve %30'u da proteinlerden gelmektedir. Gördüğümüz üzere karbonhidrat alımı düşüktür. Bu yönüyle düşük karbonhidratlı diyetlerle benzerlik gösteren bir diyet şeklidir. Fakat daha fazla diyet lifi içermektedir. Hayvansal besinlere dayalı bir diyet olması sebebiyle protein tüketimi de %30'ların üzerine de çıkabilmektedir. Bu diyetin temelinde serbest olan besinler et, balık, yumurta, sebze, meyve, kuru yemiş, tohumlar, otlar, baharatlar, sağlıklı katı ve sıvı yağlar olup tüketilmemesi gereken besinler işlenmiş gıdalar, şeker, tahıl, çoğu süt ürünü, baklagiller, yapay tatlandırıcılar, bitkisel yağlar, margarin ve trans yağlardır. Temel mantık işlenmiş olan bütün gıdalardan kaçınmak ve mümkün olduğunca doğal olan işlenmemiş ürünlere yönelmektir. Bazı katı paleo diyetleri şeker içeriği yüksek olan muz, ananas, şeftali, üzüm gibi meyveleri de yasaklamaktadır. Burada da piramidi var. Piramitte en fazla alanı proteinler kapladığı için en altta yer almakta. Düşük nişasta oranına sahip sebzeler ve en üstte de meyve böğürtlen türleri vardır. Su içmenin de önemi fazladır. Yemeklere tuz eklemek ya da vitamin takviyesi almak yasaktır. Burada da bir paleo diyeti masasına baktığımızda balık, et, meyveler, sebzeler, kuru yemişleri görmemiz mümkündür. Buraya çalışma aldım. Bir çalışma yapılmış. Bu çalışma 90 kişi üzerinde 44'ü paleotik ve 46'sı kontrol grubu olmak üzere ikiye ayrılmış ve paleotik grupta günde bir porsiyonun az tahıl ve süt grubu tüketenleri katı paleo diyet grubuna dahil etmişler. Günde bir porsiyondan fazla tüketenleri pseudo paleo grubuna dahil etmişler. Veri toplama çalışması tamamlanmış ve veriler doğrultusunda paleotik diyet gruplarında karbonhidratı metabolize ettiği ve bütirat ürettiği bilinen Roseburia ve Bifidobacteria gibi faydalı bakterilerin sayılarında azalma görülmüş.
Bütiratın azalması bağırsak sağlığı açısından olumsuzdur. Çünkü birçok bağırsak hastalığı kolondaki düşük bütirat konsantrasyonları ile ilgilidir. İnflamasyon gidericidir. Kolorektal kansere karşı terapötik etkileri vardır. Kanser hücrelerinin immünojenitesini uyarır. Mukozal iyileşmede önemli rol oynar. Bu yönden elde edilen bulgular olumsuz bir sonuç yansıtmış. Hungatella cinsine baktıklarında ise sayısının arttığı görülmüş. Bu bakterilerin artışı da bağırsaktaki trimetil N-oksit üretiminin artmasına sebep olmuş ve damar sağlığını kötü yönde etkilemiştir. Yararlı bakterilerin özellikle bifidobakterinin göreceli bolluğundaki azalma daha önce irritable bağırsak sendromu ile de ilişkilendirilmiştir. Bir başka çalışma ise Tanzanya'da gerçekleştirilmiş. Yani Tanzanya'da yaşayan ve beslenmesi paleo diyetine benzeyen Hadza toplumundaki bireylerin dışkı analizinde Prevotella, Treponema ve sınıflandırılmamış Bacteroidetes miktarı arttığı gözlemlenirken Bifidobacteria türünün bulunmadığı görülmüştür. Hadza toplumundaki bireylerin dışkısındaki yararlı bakteriler olarak bilinen bütirat üreten Clostridium 4 ve 14 kümelerinin azalması söz konusudur. Uzun süreli yapılan paleo diyeti gastrointestinal sistemin mikrobiyotasını bozabilir ve çok ciddi sağlık sorunlarına sebep olabilir.